Reşedecek.
Bir de efendim bizde tuhaf bir şey çıktı şimdi. Bahsi açılmışken söyleyeyim. Diyelim ki bir kitap, bir roman. Bundan 40 sene önce çıkmış bir kitap ikinci baskı yapacak. Ne yaparsınız? Alır bilgisayarda veyahut ne bileyim o tarayıcıda OCR programları var şimdi. Onu yaparsınız, metin olarak gelir. Tamam, bunlar yapılıyor. Kitap çıkıyor efendim şöyle. Açıyorsunuz, kapakta yayını hazırlayan. Ya neyi yayına hazırlıyorsun? Neyi hazırlıyorsun?
Benim de daha rahatsız olduğum şey bu yayına hazırlayanlar. Türkçesini mesela Mavi ve Siyah, isim vermeyelim yayın evinin, ama birkaç tane böyle klasik Türk romanı ben satın aldım. Bir baktım o kadar korkunç ki yani Türkçesini sadeleştirmişler. Hiçbir şey kalmamış. Yani dilini
Efendim o yayını hazırlayan değil, onlar kitaba tecavüz ediyorlar.
o yayını aynen öyle.
Tacizden de öte o tecavüzdür.
Hadi düşünsenize
3 kuruş para için ve maalesef çok kötü bir adet çıktı. Bazı holdinglere, şirketlere, bankalara <clears throat> kitap teklif ediliyor.
Evet.
Böyle cafcaflı yerinden kalkmayan kitaplar çıkıyor. Çoğunun içinde hiçbir şey yok.
Ah ah.
Buna makas çalıştırılmıştır.
Evet.
Onu yazdığından, bunu yazdığından bir yanlış şey yapılmıştır. Çoğu abuk subuk şeylerdir.
güzel fotoğraflar ve resimler basıp
<coughs> Fakat bu editör müessesesi, editör bu değildir.
Şimdi
Redaktör bu demek değildir.
gayet tabii.
Bir örnek vereyim. Abdülbaki Hoca'nın meşhur Divan-ı Kebir tercümesi. Hazreti Mevlana'nın Divan-ı Kebir tercümesi. O 7 cilt şöyle bir şeydir. Eski divanlarda şiirler kafiyelerden bulunur. Sondaki son şeyden, son harften bulunur. Ve dolayısıyla orijinalinden bulmanız için şiirlerin üzerinde B, T, V harfler vardır yeni baskısında. Efendim aynen basılmış, onları hata zannedip o kısmı atmışlar.
Aa.
Şimdi böyle bir kitapta bunu editörler, redaktörler yapıyor. Böyle bir kitapta şimdi şiiri açıyorsunuz. Çok güzel bir tercüme. Mesela işte yar mera, gar mera, işte Türkçesi ama yarım benim, mağaram, sevgilim benim, ciğerimi yiyen aşkım benim. Farsçasını arıyorsunuz mesela, merakınız var. Bulmanıza imkan yok çünkü üstte harf yok. Şu kadar Divan-ı Kebir'de tek tek bulacaksınız da benzeteceksiniz de. Bu. Yani maalesef editör, redaksiyon, edisyon ve redaksiyon şeyi bizde tabii hepsini kastetmiyorum.
tam anlamıyla redaksiyon oluyor. <laughs> Tam redükte ediyorlar.
Bu efendim kitaba tecavüz oluyor.
Evet.
Tabii şeyi söyle, hepsini kastetmiyorum tabii ki.
Tecavüz ediyor tabii. Gayet tabii, gayet tabii.
Tabii ki amatör ve yeni yetme yazarlar için redaktöre de editöre de ihtiyaç vardır.
Tabii.
Ama siz Halit Ziya'nın ne bileyim bir işte hayret şeyin herhangi bir önemli ismin vaktiyle çıkmış kitabını ikinci baskı yapmak için mutlaka birilerine para kazandırmak zorunda değilsiniz. O herif o parayı kazanıyor, olan kitabı oluyor. Bu Türkiye'de çok var.
Doğru.